Gel pisi gel pisi gel pisi gel. Pisi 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 pisi. Pisi gel. Gel pisi gel pisi gel. Bak sana yaş mama getirdim be. Ay gel. Gel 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 gel. Güzel çocuğum gel. Bak sana ne aldım gel. Pisi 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 pisi. Pisi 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 pisi. Gel. Pisi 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 pisi. Şıp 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 şıp. Gel. Gel. Al, al, al. Gel gel pisim gel, ben seni bırakır mıyım? Bak elimde yaş mama. Al al kızım al. Al bebeğim gel. Pisi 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 pisi. Aferin benim çocuğuma. Ben hiç seni bırakır mıyım? Hiç sizi aç bırakır mıyım ben? Bak size yaş mama dağıtıyorum. Mahalleye girmişim yaş mama dağıtıyorum. Bebeğim, güzel çocuğum. Afiyet olsun kızıma. Hadi korkma, niye ürküyorsun sen? Hadi ye bakalım. Evet, çok güzel. Aferin. Ne yiyorsun sen? Söyle bakalım ne yiyorsun sen? Yaş mama mı yiyorsun sen? Yaş mami kaldım bakın. Çocuklara yaş mami kaldım. Evet, afiyet olsun. Tamam. Gideyim mi ben? Sen onu yer misin? Doyar mısın onunla yoksa bir tane daha mı bırakayım? Orada kaç tane yaş mama var?
5 tane.
5 tane?
Aynen.
Bir tane daha vereyim buna ya. Ne olacak?
Kaç tane var ki abi?
Evde 8 tane var.
Vallahi.
Vallahi. Gel bir tane daha vereyim ben sana. Gel bakalım. O sana yetmez ki bebiş. O sana hiç yeter mi? O sana yetmez, yetmez. Gel bir tane daha açayım ben sana. Gel bakalım. Güzel çocuğum. Al. Al. Aferin. Hayır korkma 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 lan, sana mama veriyorum. Maymun ikinciyi de ye. Ye bu gece git rahat rahat uyu, tamam mı? Öyle ortalığa düşme. Araba falan vurursan Allah korusun. Gel. Pisi. Pisi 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 pisi. Ama niye arkanı döndün bana sen?
Bir tane daha geldi.
Gel.
Bak orada.
Hangisi geldi?
Bu yolun ortasında.
Hani?
Şurada şurada.
Gel gel, siyah beyaz mı? Gel pisi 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 pisi. Gel sen ye. O yemedi de sen ye gel.
Onu gördü kaçtı.
Korktu. Pişi gel pişi gel pişi gel. Nereye gitti?
Yeri nereye gitti Naim amca?
Evet gel pisi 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 gel sen ye gel. Hadi gel.
Nereye gitti diğer Naim amca?
Gel pişi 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 pişi.
Diğer kedi.
Tam o gelecek, o kokuyu aldı. O gelir gelir. Teşekkür ederiz. O siyah gelecek. Gelirsin sen tabii kuşum, gelirsin. Sen bırakıp kaçar mısın hiç öyle? İki tane yaş mamayı nefessiz yedi benim kızım. Değil mi bebeğim? Güzel çocuğum benim. Afiyet olsun. Evet, lop lop et olsun benim kuşuma. Aferin benim bebeğime. Hadi bakalım.
Yaş mamini de yedin. Teşekkür etmeyeceksin değil mi? Teşekkür yok mu kızım? Tamam ben gideyim o zaman. Sana afiyet olsun he. Ye bitir ama bak. Bitir onu bitir. Aferin benim kızıma. Afiyet olsun çocuğuma.